Şok etkisi bıraktı onda. Alt üstü bir şaka yapalım dedik. Polis peşimize takıldı, kaç. Wilson kuzeni kalp krizi geçiriyor. Wilson'un kuzenini banyoya hapsettim. Arkadaşlar şu anda polisi de hapsettim. Şimdi arkadaşlar bölümü bitiriyorum. Hazır mısınız? Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un kuzenini ve polisi hapsettim arkadaşlar. Onların üzerinde tek tek bütün silahları denedim ve bütün kapanları denedim. Ve polis peşime takıldı ve mahallede biliyorsunuz gizemli gazeteler var. O gazetelerdeki gizli notları da okuyacağız arkadaşlar. Bakalım onlarda ne yazıyormuş. Bu arada oyunu da bitirdim arkadaşlar. Dark Riddle oynuyoruz. Hazırsanız bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Evet, tam başladı, önümden polis <laughs> geçti bu arada. Şimdi Wilson kuzeninin evine giriyorum direkt. Evet, şu anda diğer... Oha! Yok artık. Diğer odadaydı. İçeri bir girdim. Beni gördü. Ayıp ya. Evet, şimdi camı kıracağım ve sarı anahtarı alacağım direkt. Sarı anahtarla da silah alacağım. Aa, depo doluyor, çabuk. <laughs> Çabuk ya. Bir saniye, bir saniye. Elmaları fırlat. Elmaları fırlat. Aa, doğru ya. Bir dakika, şunu fırlatabilir mi? Oo, nasıl fırladı? <laughs> Kuş gibi gezebiliyor her yerde. Ay, kaç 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 kaç. Arkadaşlar sizce Wilson kuzenin adı ne olsun, yorumlara yazın. Aa, kaç. <laughs> Üst kata da çıkabiliyor bu arada. Aa, bu ne? Yok artık. Burası açılmış zaten. Ama şu taraftan açık mı? Aa, vallahi açık. Burası da açık. Of, çok iyi o zaman. Cam kırmamıza gerek kalmadı. Bu silahı da alalım. Sarı anahtarımıza da gerek kalmadı. Tamam, son silahımızı da alıyoruz. Bence güncelleme gelsin. Daha çok silah alabilirim. Yani daha çok silah olsun. Depo dolu diyor şimdi. Eğer bu silahı alacaksam ben bir şeyi bırakmam gerek. Ya zaten bu silah işlemiyor ama en son yine de bir denerim bakalım. Depo dolu diyor ya. Neyse canım. Biz şimdilik bunlarla idare ederiz. Alayım silahımı. Silah önemli. Pil yok diyor. Bir saniye, pilini de dolduralım. İyice bu. Aa, burada iki tane pil vardı. <laughs> Unutmuştum. Ay, depo doluyor ya. Silahımı doldurmak da mı yasak? Allah Allah. Dolduralım. Tamamdır, her şey tamam. Bunu da aldım. Şu anda 3 silah da bende ama bu silahın mermisi yok. Neyse, bir tane mermi var ya içinde, önemli değil o yüzden. Şimdi aşağı gidiyorum. Hazır mısınız? İlk önce hangi silahı deneyeyim? Bunu dartlı olanı deneyeceğim.
Pişt, neredesin? Gel. <laughs> Bir saniye, şu anda 30 altın elmayla peşimden bıraktım onu, bıraktırdım. Gel gel. Fırlatmak için yapışkan dart lazım diyor. Hayda bak burada var ateş etme tuşu açık şu anda. Şunu bırakacağım. Tamam, silahlarım burada kalsın benim. Bakın şimdi. Ona tuzak kuracağım. Çok feci bir tuzak olacak yalnız, bir şey değil mi? Ortaya da Allah. Ay yaklaşınca şey oluyor. Bir tane bundan, bir tane daha bundan koyalım. Da şunu alalım, buna gerek yok. Buna da gerek yok bence. Şoklandık ya yanlışlıkla. Kendime yaptım ya. Kendi tuzağımı kendim yakalandım. Anda kurtuldum. <laughs> Yok artık, çok değişik gözüküyor etraf. Arkadaşlar Wilson kuzeni bana ne yaptı böyle? <laughs> İnanmıyorum. Böyle kaldı benim gözlerim. Karakter kör oldu. Cidden, ciddi anlamda kör oldu bu. Neyse şimdi ölünce tekrardan şey olur, umarım düzelir gözleri çünkü her yeri beyaz görüyor. Heh, düzeldi vallahi. <laughs> Korktum ben. <gasps> Silahlarım gitti. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Onun dışında mavi alacağım. Kulübeyi açmam gerekiyor. Sonra maviyi alacağım. Tavana gitmemiz gerekiyor ya. Çatıya gitmemiz gerekiyor. Ben niye koydum ki onları oraya? Gerçekten neden koydum? Zıpla zıpla. Kaç, geliyor geliyor geliyor. Şimdi direkt çatıya çıkıp o silahı alacağım. Şimdi şöyle geçelim şuradan. Ay geçemedim. Bu arada eski sürümüne göre çok çok daha fazla zıplıyor. <laughs> Çatıya düştük, çatının arasından bizi yakaladı. Dur dur, beni yakalama. Şu anda kapan onda çalışıyor mu çok merak ettim. Arkadaşlar Wilson'un kuzeni harika bir tuzak kurdu ve gördüğünüz gibi kapana yakalandı. Şok etkisi bıraktı onda ve gördüğünüz gibi buz oldu. Çok iyi olmadı mı ya? <gasps> Polis geliyor, polis geliyor. <gasps> Arkadaşlar alt üstü bir şaka yapalım dedik. Polis peşimize takıldı, kaç. <laughs> Bana bak, sana da tuzak kurarım. Hayda, işlemiyor bunda tuzak. <laughs> Tuzak bunda işlemiyor. Getir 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 getir.
Aa, kaç kaç. Kapı da açılmıyor. Pil yok diyor. Pil olması mı gerekiyor kapıyı açmam için? Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Kurtulalım. Çatıdaki silahı alayım, bana yeter ya. O bile yeter. Bakın şu silah bende, aman bu kapan bende yok şu anda. Diğer kapanlar var ama bunlar yok bende. Şuraya bir bıraktım. Hatta bunu da yanına bırakacağım. Bunlar bir etki bırakmıyor aslında. <laughs> Cevabına bakın. Bakın şimdi ben ne yapacağım. Evet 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 evet. Ya ana! Tuzağıma yakalanmadı. Yok artık, takla at. Geri takla attık. Aslında şöyle bir şey. Silahı tam olarak çatıdan almıyoruz. Çatıdan bir tane karga burnu gibi bir şey alıyoruz. Sonra karga burnuyla küçük evi açıyoruz. Minyatür evi açıyoruz. Orada da silah var. Oradan da silah alıyoruz. Evet. Şu silahı alayım diyeceğim ama geliyor. Yine açıktır orası. Neyse ben şu an çatıya gideceğim. O benim peşimi bırakana kadar. Sonra da diğer lacivert silahı alacağım. Tamam, şöyle gidelim. Yere düştü. <laughs> Şaka mısın? Tamam, aldım. Aldım şu anda, çok güzel. Şimdi burayı açıyorum. Şu bodrum katına giremeyeceğim ya. Burayı açmamız gerekiyor normalde ama silahı buradan da alabiliriz. Vay, gerçekten mi? Şu anda 3 tane pil çıktı buradan. Tabii eski sürümde 6 tane vardı ama burada bir tane pil var diye biliyordum ben normalde. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız. İçeri girmemiz gerekiyor. İçeri gireceğim. Gireceğim. <laughs> Gerçekten niye girilmiyor? Kapanı alacağım, neyse. Gerek yok sanırım. Tamam, silah aldık. Silahı dolduralım. Güzel, doldurduk. Sadece lacivert silah almak kaldı. Sonra da Wilson kuzenin üzerine deneyeceğim. Ve ilk önce <laughs> kaçmam gerekiyor tabii ki. Kaç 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 kaç. İmdat. Abi şuradan gitmem lazım. Ama görürse yani planım alt üst olur gerçekten. Oo, 2 tane de pil buradan çıktı. Of, çok iyi. <laughs> Bir sürü pil. Ah, burada bir an burada değil diye korktum ya. Aa. <laughs> Bir saniye, cam yok. <laughs> Kilitlediler, hapsettiler beni buraya. Evet, şu anda benim o şeyim neredeydi? Hatta tuzak olarak hazırlamıştım, buz tuzağı. Ama buralarda değil sanırım, yok değil. Ama arkadaşlar bizim buradan geçmemiz gerekiyor o şeyi almak için. Bir saniye, markette kaç elmas? Ya ben buna elmas diyorum normalde, altın elma ama elmas demek daha çok hoşuma gidiyor. Altın elma çok uzun ya.
Şimdi ben şöyle bir geçeyim. Geç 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 geç. Tamam. Karşıya gelelim. Şu anda evet. Tamam. <laughs> Buz tuzağı. Ha, 100 elmasmış. Aa, aslında az. Biliyor musun? Azmış. Gerçekten az. Çünkü yapışkan dart silahı bile 250 lira. Soğuk patlatma 500 lira. 500 altın elmas ne ya? Ben bunu alabilirim. Yapışkan dart silahı oyunda yok sanırım. Sadece alışverişten alınıyor. Ya da varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü ben nerede olduğumu bilmiyorum. Şimdi... Ay seni hapsederim ya. Tamam, şu anda içeri giriyoruz. Ha, kaç. Bakın arkadaşlar şimdi iyi izleyin, tamam mı? Oha! Ne oluyor? <laughs> Wilson kuzeni kalp krizi geçiriyor arkadaşlar, inanmıyorum. Şu anda Wilson kuzeni kalp krizi geçiriyor. Bir şey oldu ona, ben de öldüm. Bana ne yani, sen kalp krizi geçiriyorsun, ben niye ölüyorum? <laughs> O kalp krizi geçirdi, ben öldüm. Mantıksız yani, değil mi? <laughs> Şu anda geldik. Ben hapsedeceğim ama ya, kafama taktım. Kafaya taktığımı yapacağım. Yapacağım yani. Şöyle <laughs> hemen camı kırayım ben. Arkadaşlar şu anda Wilson'un kuzenini banyoya hapsettim. Gördüğünüz gibi Wilson kuzenini odaya hapsettim. Şu anda çıkacak hiçbir yeri yok gördüğünüz gibi. Umarım polis beni yakalamaz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar polis peşime takıldı. Polisi nasıl hapsedebilirim? Ha gel gel. Nasıl buldum? İşe yaramadı. Silahım işe yaramadı. Bozuk çıktı ya. 500'e elmas aldım, bozuk çıktı. <laughs> Bozuk çıktı ya. Hapsedeceğim onu. Nerede, bir saniye şu anda. Evet gel. <laughs> Arkadaşlar şu anda polisi de hapsettim. Gördüğünüz gibi ikisini de hapsettim ama şu an o kurtuldu sanırım. <laughs> Geliyor. Ay imdat. İmdat hoşt. Höşt. <laughs> Ay kutu fırlattım kafasına, artık son çareydi. Evet şimdi de bodrum katına inmek istiyorum ama geçemedim. Şimdi de burayı açıyoruz. Ve açtım, gördüğünüz gibi buradan da şifre çıkması gerekiyor. Ve burada bir kılıç var arkadaşlar. Bunun gizemini anlayanlarınız var mı?
Gizlice adam mı öldürüyor yoksa? 35-36 şifremiz. Tamam, aklımıza tutalım. Bir de şey varmış ya burada. Pil varmış. Aa, beyaz anahtar da buradaymış. Sarı anahtarı aldığımız yerdeki. <gasps> Şaka mı yapıyorsun? Şimdi şifreyi baştan almam gerekiyor. Çünkü şifre değişti artık, öldüm. Bana tuzak hazırlıyor. Ben ona değil, o bana tuzak <laughs> hazırlıyor resmen. <laughs> O gitsin biraz. Artık gelirse de kafasına bir tane Coca-Cola şişesi atacağım. Yani başka çare bırakmadı bana, benim suçum ya. Aa. Tamam. Oo, geç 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 geç. 14.60 kaç? 14.60 14.60. Tamam. Hemen girmeliyiz. Ha. 14.60 girdim. Açılmış olması gerekiyor. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi girdik, artık Bodrum katına geçtik. Evet, şu anda Bodrum katındayız. Gerçekten mükemmel. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Üst kat daha güzel ama burası daha geniş. Bodrum katı nasıl daha geniş oluyor? Ve Bodrum katına kamyon park etmiş ya. <laughs> Ne kadar psikopat. Evet, şu anda şöyle geçiyoruz. Burada da şifre var. Her yerde şifre. 2808. Tamam. Aklımıza tutalım. 2808. 2808. <laughs> Tamam. Buraya girelim. 38 yazmıyor burada. 2808. Doğru değil mi? Ha, evet doğru. Bir de şu turuncu anahtar, sarı kart, pardon. Sarı kart ne işe yarıyor bunu bilmiyorum. O yüzden almayacağım. <laughs> Gerçekten ben bu zamana kadar hiç sarı kart kullanmadım bölüm geçmek için. Yani nasıl geçilir bilmiyorum. Siz geçiyorsunuz büyük ihtimalle. Bana da <laughs> öğretin. Şu anda yeşil kartı almamız gerekiyor. Ya sarı kart uzun yolda. Tamam, aldım. Ay pil var değil mi bizde? Ay var. Şunu bir dolduralım. Tamam. Şimdi ay dur, yanlış yere ateş ediyordum. Bu da alarm çalmadı. <gasps> Unuttum ya ben bunu. Bunu nasıl kapatacağız? Bu çok zor olacak. Bir şey diyeyim mi? Bunu kapatmak zor olacak biraz. Kaç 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 kaç. Tamam, düğmeye bastım ama bastım bastım bayağı bastım. Ucuz atlattık. <laughs> Ucuz atlattık. Şimdi burayı... Niye açılmıyor burası? Oh, bir an açılmıyor diye korktum var ya. Şuraya ateş ettim ve elektrik alanını kapattım şu anda. Hemen üst kata çıkmam gerekiyor. Kaç. Bizi yakalamasın. Şunu alacağım. Neydi bu?
Neyse, adını unuttum şu anda. Ha, Laxian anahtarı. Laxian anahtarını aktif etmemiz gerekiyor bölüm geçmek için. Bakalım. Aktif edeceğiz şu an. Evet, Laxian anahtarını aktif ettim diyor. Şimdi üst kata yani şuraya çıkıyoruz. Aa, attım mı ben onu? Evet, yanlış. Arkadaşlar ben atmıyorum onu. Kendi atıyor yani. Şimdi bu elimizdeyken bizim burayı... Ha, evet. Door already bir şey open diyor. Burası açıldı artık. Şimdi bunu buraya takacağız vana. Vanayı buraya taktık ve su buradan yavaş yavaş iniyor. Vay! İçerisi çok güzel gözüküyor. <laughs> Çok iyi gözükmüyor mu? Burada da kırmızı kart var. Kırmızı kart da yine bölümü geçmek için en önemli şeylerden biri. Bir de hala senin anahtarı da elimdeydi. O zaman aa, bir saniye, bir saniye. <laughs> Şu da var. Bunu almamız gerekiyor. Depo dolu mu? Ne gerekmiyor bize? Artık bu gerekmiyor. Bu silah gerekmiyor. Hem pilimiz de yok zaten. Neyse, bunu attık. Bunu attık yanlışlıkla. Neyse ya, bunu atmış olalım yani. Kalsın. Abi bir saniye, bir saniye, ben bunu almadım. Kaldı burada. Tamam. Şu anda burayı da açacağız. Son vana yeri. Tamam. Burayı da açtık. İşte en zor yer ve ben burayı yapamıyorum yani. Mümkün değil. Aslında yapıyorum ama hemen yapıp bölümü geçmem gerekiyor. İşte Wilson kuzeni beni hemen yakalıyor burada. Hatta şu an peşime takıldı. Siyah ekran gösteriyor çünkü. Ya of, çık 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 çık. Çık, acelemiz var ya. Hah, çık. Bakın direkt bizi görmeden geliyor. Bir açacağım şimdi, fışkıracak. Ay, fışkırmadı. Çabuk çabuk çabuk. Bunlar Roxy'nin anahtarıyla. Ne, nasıl? Tamam işte. <laughs> Açıldı mı? Açıldı valla. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bölümü bitiriyorum. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Evet, bitirdik. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu açmayı unutmayın. Size seviyorum. Hoşçakalın.